Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu videomuzda Lincoln Mark fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet var zaten, dolayısıyla sadece bu aracı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Araç başlığı tek kelime canavarıdır yazmışlar. Canavardır yazmak istemişler sanırım. Araç 96 model benzin LPG'li. LPG ekli olması da önemli çünkü günümüzde LPG ekletmek bile 40-50 bin lira ekstra masraf. Araç 140 bin kilometrede 280 beygir, motor hacmi net olarak 4595 cc. Yani araç 4500 motor. Aracın fiyatı 5,5 milyon. Antalya Konyaaltı Akkuyu mahallesinde bulunan bir araç. Arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor araç. Çift egzoz, biri sağda biri solda. Araçta sunroof'ta mevcut gördüğünüz gibi. Araç tam bir uzay mekiğine benziyor. Gayet hoş, gayet havalı diyebilirim. Aracımız tek kapı mı? Orayı göremiyorum. Evet, aracımız tek kapı ama uzun bir kapı. Ön farları gayet uzun. Bu da estetikliği daha çok gösteriyor. İlan detaylarına göz attığımız zaman çok güçlü motor sahibi bir aracıdır. Araba Yıldız Cadde'de çok hayran bırakır herkesi. Gerçekten doğru. Deri elektrikli koltuk, elektrikli aynalar, touch ekran, hasarsız, kaza falan hiç görmedi arabam. Yaştan dolayı boyattım. Daha önce siyahtır. Şu an kırmızı, ruhsata işlendi. Ve çok daha özellikleri var. Kilometre orijinaldir. Alıcıya şimdiden hayırlı olsun. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman araç 280 beygir, diğer özelliklerini yazmamışlar. Diğer detayları Valid Bey'e ya da hanıma her neyse ulaşıp bu numaradan ulaşıp diğer detaylarını da öğrenebilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.